Evet. arkadaşlar e hey. bugün yeni bir videonun karşınızdayım bugün Erangel kartasındayım ve gördüğünüz gibi ses gördüğünüz gibi Polyana endişelenmişim biraz sonra çok aha ay adamlar gelip bunlar evvelen ki sakit yerlere atlardım ancak bu defa çok adam olan yerlere atlandım gördüğünüz gibi 4x'im var ancak silahım yoktu ay Silah nə deyisə, belə silah olub. Bu silah teore ilə belə əldə tutulmalıq oyuncaqdır. Bizə əsl silahlar lazımdır. Nəse, vasitə bunu düşürəm. Nəse biz arxadan dolşu-dolşu tez sizə qaçaq. E, tez gir içeri tez tez tez. Eee. Ha ne oldu? Uh ne işte. Hı -huh. hı. Tez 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 tez. Bunun altına götür. Buna geç. <laughs> Sonunda açıl silahlara geçmeyi bacardık. sux ortaqda gəzmək öldürməsinlər bizi Bu yuxarı çıxaq, ətrafa baxaq da Allahım Bir dəyə, mən bunu bir dənə dəyişdirim, aha anda anda bir adam var ama korkuyorum ona gitmeye nedense ama bu riski göze alıram ve etrafından dolaşırım. Acay burada yiyen bir tane adam var. Beli Ə lazeri məndə taxaq şeyə 1762-yə. O lazer harda? Son lazer. Mən lazer gətirməmişəm? Ben burada biraz gizleneyim. Böyle hanımefendi adamdan burada kaçırık ancak yerini bilmiyorum. Tez ol, tez ol, tez ol. Degi, degi orada bir tane kit var. Kit, kit, kit. olmasın ölürdüm e. Görsün o mən neyle ama vurdum, he, diye. O buradaymış. Gel sen gel gel. Yalnız Poliana'ya bakıyor. Olur, <laughs> neyse burayı hala ele kesilmeye daha da gerek yoktu. Onun için kere buradan bir tane tez kaçıp gitmek istedim. Her neyse Polina'dan iki kilimden çıktık. Baha göre oyunun geri kalan kısımlarından olacak. Əvvəl e, poya adını artıq ayrıldım demək olar ki, e, artıq sənin içindəyəm. Artıq danız qrağındayam. Bu danız qrağında yatanlar çox olduğuna görə mən də baxıram, görməyər e, burada yatan birisi varsa mən onun üstünə yatım. Bəsən döyüşməmək olsa, bunu da isə etsər. 1-ci səviyyə kaskla da 1-ci səviyyə kaskanla gəzirəm. Buna da buradakı dismini bayaqlar dəyişdirdim. 2-ci səviyyə idi. Ancaq biraz xəsorət almışdı da gör. Voh, bunu nə qışa geyimiş ha. Sən kimsən? Hardada da görmürəm mən onu. Oradadır? bir ne kadar uzattı mı? Adam birinci yerin görmedin. Neyse, son şey kalsız adı var imiş. Zibil, o kadar diyebilirim yani. Neyse, bunu milletin tez değiştirir. Bu arada satışma sırasında gülle kurtarmaya kadar pis bir şey yok. Çünkü gülle biz anda siz öyle bir şey karşınızdaki adama avantaj verir sizden. Ona göre de ki Mən bir dəfəyə keçdim obru sala. Mən bir neçə dəfə rəncə yollmuşam. Burada mən bu bura videoları çəkmək üçün neçə dəfə oyuna girirəm və də görürsünüz ki, 100-cü yer oluram. Biz <laughs> adam səf edirəm məsəl üçün. Sonradan o dəqiqə öldürdülük, dəqiqə. O kiməsə yoxdur heç. Hmm. Hə. Orda bir dənə dəqiqə boya orada bir dənə bugi var. Orda bir dənə bugi var, zə. Buna bir dana tekliyoruz. Farklıya. Hala biz biraz daha gezek görüyoruz. Kimse de var mı? Save. Biz save zerbe gerek de ondan sonra. Burada, var e, bu arada kalıfsız çekmeyin. Call, call Duty. kalıfsız <laughs> çekmeyin bir de istiyorsanız bu videoya like atma ya like atabilirsiniz ve aynı zamanda da eğer e, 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 şartlar reyler asıl olsa oradan da yazabilirsiniz kafı ki çek ve yaptık ki çekme hay şey değilim ne kadar boş ara, boş arazi diye burada bir adam olmaz akı da bir adam var o benim ancak ben özümden başka değilim ben hiç Her neyse. Oyun biraz daha gözetleşsin, ben gelirim. Bak gülüm eğer airdrop atılsa, airdrop azalır girecekti. Hıh Atarsan buradan At da ne olur? Atmarsan. Bir de gülüm niye atmadı? 100% olanlarda atılır. Teatr. Görürsən, nə qədər uzaqdadır. Necə çatacaq? Bəlkə çatarıq. Digər yolun qırağından bəlkə maşınla aparıq. Oho, biz ora gedənə qədər. Onu soyub soğanla səvrərlərdi. Hah, orada bir tane bayi var. Air drop'un herhalde aldı tutsun görelik de. Şöyle bir tane. Daha... Değilsen silahlar ağırlık ölür. Sen <Sessizlik> bu yanlara tutar. da değil Tepeye çıksak yayın kütüsünü görürük. Soru otu da bunu. Ben biz o bir tepenin de arkasına gidip görürük yayın ki. Arda da ha. Buradan kütüsünü görmeliyiz ya hocam.

Burada kimsə olmalıdı axı. Hədibən gələk bunu öldürək. Hər halda botdur. Şeye doğru gideceğim. At ne olur ne olur at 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 Oradan gelir bu ses? Neyse veren ki klublardan e, bazen geçen şeyler çıkabilir. Baxaq görür. Hoppa gözü açtım. Gördüğünüz gibi çok güzel şeyler çıktı. Ama bayağı şey yerini aktarırım. Neydi? Neydi? Gəlin bir az FPS-də oynayaq. Bir maşın. Və idə səyfa. Oyunda adam öldürməkdənsə belənsə FPS-də maşın sürməyə davam maraqlıdır. Gəlin maşın inzələmə kanalına olaq. Gördüyünüz kimi bagimiz, altında da mənim gözəl paltarım. Südə açıq. Sürəti, siqnalı. Normal sürətində ə görə görə nə qədər gedir Ən çox bir dəqiqə, dəqiq, dəqiq ən çox nə qədər görə bilərik Ən çox 105-i gördük. İndi turbo ilə gedəcəyik. Turbo ilə gedirik. Kur boyunca 119'u gördük Aynen öyle çıkak da eps'den Beste bu kadar eps Bu arada 13 defa kalır bizim 3 leşimiz var ve Vă... Ve Vă... Eee bir dakika Air drop'a geldim ancak air her şeyini götürdüler O air pompalı tüfeğin çıktı ve diyesen air drop'u e, bir adamı öldürüblər. Allah'ım ne de mənalı bir mənzərə. <laughs> o Scar var imiş. Scar götürək mi? Məncə götürək. Scar. Nə? Air drop'u al alan adam bizi öldürdü. <laughs> Çok söylemeydi diye ayda. 387 dənə bir dəqiqə davam eləyib bir dənə. İndi amma göydə görə nə isə gəlib. Toplam dəşim biz 3 dənə, ziyanımız 300 dənə. Həyatda qaldıq 20.5 dəyəkə. Sonra Ə, yan, ə, yəni deyəsən 95 can sağalığı istifadə edəmişik, bir də ki 0 dənə qurtarma eləmişik. Puanımız 79.2. Necisiz dostlar? Ümid edirəm bu videoya bəyənirsiniz. Bu cür videoların daha çox gəlməsini istəyirsinizsə, bu videoya like atmağı, abunə olmağı və kanalıma da yenə abunə olmağı yaddan çıxartmayın. Bu arada bu kanalı və videonu paylaşmağı da yaddan çıxartmayın. Sağ olun, salamat qalın.